Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli tarihçi hayat kitabımızın 53. sayfasında İlim Tahsiline Başlaması isimli satır başlığı. 9 yaşına kadar ana babasının yanında kalan Üstad Hazretlerinde o esnada meydana gelen bir merak duygusu, tahsilde bulunan ağabeyi Molla Abdullah'ın ilimden ne derece feyiz aldığını araştırmaya sevk etti. O, ağabeyin ilimle kazandığı faziletiyle köydeki arkadaşlarından nasıl yüksek bir seviyeye ulaştığını görerek hayran oldu. Bunun üzerine ciddi bir şevk ile ilim tahsiline karar verdi. Bediüzzaman Hazretleri ilk olarak kendi nahiyeleri İsparit sınırları içinde bulunan Tav köyünde Molla Mehmet Emin Efendi'nin medresesine gitti. Miladi 1886 yılında. O sırada 9 yaşında bulunuyordu. Fakat orada fazla duramadı. Yaratılışı icabı daima izzetini koruması ve hatta amirane söylenen küçük bir söze dahi tahammül edememesi medreseden ayrılmasına sebep oldu. Tekrar Nurs'a döndü. Köylerinde bir medrese olmadığından dersini büyük biraderi Molla Abdullah'ın haftada bir evine geldiği günlerde alırdı. Diğer hafta abisinin gelişine kadar aldığı dersi çalışır, iyice hazmederdi. Bir müddet sonra Pirmis köyüne, daha sonra da Hizan Şeyh'inin yaylasına gitti. Burada da baskıya tahammülsüzlüğü 4 talebe ile geçinememesine sebep oldu. Bu 4 talebe birleşip kendisini daima taciz ettiklerinden bir gün Şeyh Seyyid Nur Muhammed Hazretlerinin huzuruna çıkıp acizlik gösterip de arkadaşlarını şikayet etmeyerek şöyle dedi. Şeyh Efendi, bunlara söyleyiniz. Benimle dövüştükleri vakit dördü birden olmasınlar, ikişer ikişer gelsinler. Seyyid Nur Muhammed, Küçük Said'in bu mertliğinden hoşlanarak "Sen benim talebemsin, kimse sana ilişemez" buyurdu. Bu hadiseden sonra Şeyh talebesi diye anılmaya başlandı. Küçük yaşta ilim tahsili için ailesinden ayrılan Said Nursi Hazretleri yıllar sonra o günleri şöyle anlatacaktır. Ben 9 yaşımdan beri şefkatli validemi görmediğimden sohbetinde bulunamadım. O hürmetli muhabbetten mahrum kaldığım ve 3 hemşiremi, kız kardeşimi de 15 yaşımdan sonra göremediğim, Allah rahmet etsin validemle beraber berzah kabir alemlerine gittikleri için dünyanın çok zevkli, lezzetli olan uhuvvetkerane sohbetlerinden, merhamet ve hürmetten mahrum kaldığımdan ve 3 kardeşimden 2 kardeşimi 50 seneden beri görmediğimden, Allah onlara rahmet etsin, öyle kıymetdar, dindar, alim iki kardeşimin sohbetinden, hürmetkerane muhabbet, merhametkerane şefkatteki sürurdan mahrum kaldığımdan, bu dünyada Risale-i Nur'un imanda cennet çekirdeği bulunduğunu gösterdiği gibi, Bugün dört fedakar hizmetimde bulunan manevi evlatlarımla bir seyahat ettiğim zaman imandaki cennet çekirdeğinin bir zerreciği katiyen ruhuma ihtar edildi buyurmuşlardır. Rabbim üstadımızın ilim tahsiline başladığı anlardaki cesaretini, gayyurluğunu, biz talebeler olduğunu iddia ettiğimiz şahıslarımızda da inşallahurrahman tecelli eylesin. Amin, amin, ya mu'in. Üstadımızın kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olsun. Rabbim üstadımızdan razı olsun. Kalın sağlıcakla.